Olabilir. Lobiye döneyim be. Dönmesem daha iyiydi. Oyna oyna oyna. Arkadaşlar, aslında ben bir tür oynadım. Ama yani <coughs> T-Rex. Ya of. Öldüm ya. Ölmedim daha ya, kaybettim. Ha. Lan bunu nasıl yapacağım ben? Ay, en zoru benim için. Ay, çok zor. Ben bunu yapamıyorum. Kapılar dur. Biri geldi mi? Biri geldi mi Allah aşkına? Bir dakika. Bir kafaların üstüne. Hayır ya, yapamadım. Yine. Yine sonuncu olacağım. Şu an buradan görebiliyorum. Ya hiç sevmiyorum böyle oyun. Ha, sayma hazırlan. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman 8. 2, 3, 4, 5, 7, 8. Ye ye ye. Son tur. Ay, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Ah. Ye, kazandım, kazandım. Kazandım ben. Ye ye ye. Kesin üçüncü olacağım, anladım. Dım dım. Ye, üçüncüyüm. Şuradan dansımı da yapayım. Bir dakika, kaç? Aa, Nida.
Yüzümü gösterdim, ne oldu?
Yok şimdi göster, sorun değil.
He.
Şu an
Anladım. Baba! Ay şunları da toplayayım bari.
Efendim?
Yanımda dursana, biraz heyecanlanıyorum. Mesela yanlış yaptığım yerde beni uyar.
Tamam.
Başka var mı? İfadeler var mı? İfade. Ha, bunlar var. Yok. Ah, başladık.
21 kişi yayında şu an.
Ay 21 kişi mi yayında?
Evet.
Evet arkadaşlar, tekrardan yeni gelenler için hoş geldiniz. İlk canlı yayınım sizinle birlikte. Sizi çok seviyorum. Ama ilk olsa bile sizi çok seviyorum. Şu tur bitince ben eyvah, bunları değmememiz lazım. Yoksa bunlara değince mi kulağına? Ben Osabi 12. Bu arada arkadaşlar normal adım Osabi 893. Klozet. Klozet. Hayır. Klozet diyor. Hadi hadi. Balon olsun. Hadi. Sandalye, sandalye. Sandalye kalmadı sandalye. Hayır ya. Hadi güzel bir şey de be. Taş de. Kaya. Kaya bitti. Kaya. <laughs> Olamaz, olamaz. Sıralıkta yokum. Aa, ben burada kal. Ha. Ben korktum bir anda. Oha, çok zormuş lan parkur. Geyli bu arada. Geyli. Geyli parkur. Hayır.
Ye ye ye. Ye ye ye. Sakın. Sakın düşündüğüm şey olmasın.
Oğlum beyin yok mu? Beyin var mı? Çocuğun ya.
Aşağıya düşüreceğim.
Aslında beyin. Ya düşürdü.
Abone de ol.
Oldum abone. Düşürüyor.